Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ardıl Tunç ve şu an Force kanalı sahibi, evet benim. Yani şöyle bir karara vardım artık videolarımı, hani nasıl diyeyim şunu. Ben kendi içeriklerimi üreteceğim. Şimdi biraz ben kendimi tanıtayım. Sonra da kanalımızın amacını yapıp videomuzu kısaca bitirelim. Fazla zamanınızı almak istemem. Ben Ardıl Tunç, Diyarbakırlıyım ve Diyarbakır'da şu an yaşıyorum. Başlarda laptop kullanarak güzel yani şey videoları çekiyordum. Eğitim videoları çekiyordum elimden geldiğince ve yaklaşık bir ayda 50-60 abone sahip olan bir kanalım vardı. Ama sonra bir kararla kanalımı sildim. Bu böyle birkaç kanalda devam etti. Ama benim artık sabit kanalım Force adlı kanalımdır. Dur, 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 dur. Bekle bekle. Hep bekliyorsun. Daha dersten çıktın. Yani artık bu Force kanalı benim kendi şeyim. Yani umarım siz de bana bir kesimde yardımcı olabilirsiniz. Kanalımız MMO, RPG ve First Person Second oyunlarla devam ettirecek kendini. Özellikle Conqueror's Blade olarak şunu düşünüyorum kanalımızın odak noktasına. Yani diyeceklerim böyle kısa bir cümleyle yani umarım anlatabilmişimdir. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.